Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mafia Definitive Edition'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz, e, yanlışlıkla inter internetim gitmişti videonun sonunda. E, o yüzden iyi konuşamamıştım. En son yani bir, birkaç tane adam bizi kovalıyordu ve Sam ve Paulie bizi kurtarmıştı ve Don Salieri ile tanışmıştık. Şimdi en son bu Molotov Party denen göreve e, göreve geldik. Arkadaşlar e, her gün bir bölüm gelecek, haberiniz olsun. Yarın bir bölüm gelecek. Hazırlanın, çay kahveleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar like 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 atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Ayrıca bildirimler açarsanız da çok sevinirim. Hadi bakalım.
What do they call you, son?
Sana ne derler evlat?
Thomas. Thomas Angelo, sir.
Thomas. Thomas Angelo efendim.
Frank told me you ran into some trouble.
Frank sana birkaç bir, bir tane problem olduğunu mu söyledi?
Yes, sir. My cab got smashed up pretty good.
Evet efendim.
Morello's thugs went after him on account of Tommy helping us.
Benim benim taksim taksime has e, kırdılar.
This, uh, taxi, that's your livelihood?
Bir taksi değil mi?
Yes, sir.
I feel a sense of responsibility here.
Evet efendim. Peki ben de senin için
So I'm gonna set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed up.
artık bu taksi işlerine son verebilirsin.
I appreciate that, sir, but I'm not looking for a handout.
Ama efendim ben iyi bir iş arıyorum. E, paramı kazan.
Then what are we doing here?
E biz burada ne yapıyoruz?
I just want a shot at the bastards who wrecked my cab.
Sadece ben o şerefsizleri öldürmek istiyorum efendim. Heh, duydun mu Frank?
You hear that, Frank?
Çocuk bizim gibi savaşmak istiyor.
The kid wants my permission to get into a fight.
Yes, I heard.
Evet, duydum.
Okay, Tommy Angelo.
Tamam Tommy Angelo.
All the Morello's gorillas hang out at a bar he owns.
Bütün Morello go- gorilleri bir barda buluşurlar.
Paul, you know the place.
Sure do, boss.
Paulie ile sen gideceksin.
Good. You can ride along with Tommy.
Büyük bir zevkle Paulie.
There's a lot right next to the bar where they park their cars.
Her zaman o barın kenarına bir par- arabalarını yerleştirirler.
Go smash up a few tin cans, send Morello a message.
Biz siz de gidin o arabaları parçalayın ve Morello'ya bir mes- me- bir merhaba deyin.
He can't rough up hard-working Joes in my neighborhood without getting a black eye.
Thank you, Mister Salieri.
Teşekkür ederim size Sayın Salieri.
I won't let you down.
Sizi, size asla gardınızı düşürmeyeceğim.
And Tommy,
Ve Tommy geldiğinde sen, biz konuşacağız ne yapacağını.
when you get back, we'll talk about what's next for you.
Hemen
No one else knows you here, so tread carefully, okay?
seni, bu, seni burada kimse tanımıyor. Tanı, tanımıyor ama kendini iyi hisset. Evindeymiş gibi hisset, tamam mı? Tamam.
The boss finished yet?
Nah, you got more time to sit on your ass.
Hayır. Bir, bir, anca sen de o taburede otur.
Who's the new guy?
Bu adam da kim?
Cabby, we're helping him out.
Bir taksici. Biz ona yardım ediyoruz.
Nah, you don't lose your job that easy.
O mu sürücü? Ha, sen.
I hate sitting around.
Aa, oturmaktan nefret ediyorum.
Boring as hell.
Sıkıcılık, cehennem bile sıkıcı, sıkıcılıktan daha iyi.
Boss says you're not ready to come out on collections, what can you do?
I don't get what his Problem is with me, Paulie. What do you think I gotta do to...
Ben senin seninle bir problemim yok Paulie.
You shouldn't ask me, Carlo. Not gonna give a good answer.
Bana sor.
Anyways, I got places to be. Okay, come through this way.
Tamam, hadi gel benimle.
I'll take you to Vinny first. He's allowed now, but Frank and the Don have known him since forever.
İlk önce seni Vinny'ye götüreceğim. Ama Frank ve Don senin
What's he do?
Go see him whenever we need to do any, uh, heavy lifting.
silahlanmanı istiyorlar. Ve onu bir görüp bir ağır kaldırma veya
We make sure we're well for when there's trouble.
We're grateful for his dough. We gotta go. Long drive back.
Don yine bir şey istiyor ama yani bu şehirden çıkmamızı istiyor. Bu güzel olurdu fakat her yerde polis olduğu için gidemiyoruz.
Buongiorno, Vincenzo.
Buongiorno Vincenzo.
Ciao, Polly.
Ciao Pauli.
Oh, she's gonna sing.
Oo, sanki şarkı edecek.
<laughs> Who's this then?
Vinny, this here's Tommy and we're doing a little job together.
Oo, bu kim? Vinny. Bu Tommy Angelo. Yeni küçük işler yapacağız.
All right, get that. Hey, you need bean shooters or rods?
İyi, tamam. İyi iyi.
Nah, something to right off of your cars.
Bir birkaç tane silah lazım mı? Hayır. Bir, birkaç tane bir araba parçalamak için silah lazım.
Oh, I got just the thing.
O zaman güzel bir fikrim var.
This classic should do the trick.
Bu bu klasik size çok iyi yapacak.
Oh! If the bat don't work out for use, I got a few cocktails here.
<clears throat> Eğer onlar size işe yaramazsa birkaç tane kokteylim var.
Ay, ay, ay.
Ay ay ay.
Careful with them, though. Don't want to burn out your short hairs.
Onlara dikkat et. Siyah. Yanlışlıkla kendini yakma.
Good to meet you, Tom.
Seninle tanıştığıma memnun oldum Tom.
Let him know Paulie gives you a hard time. I'll straighten him out.
Pauli, Pauli ile sen çok iyi iş yapacaksın.
Ralphie's in the garage. He's a special kind of idiot.
Ralphie, Ralphie ara, e, garajın içinde.
He's got a way with cars. I don't get it
O, o arabalarla bayağı ilgilidir.
her. But I'm telling you, it's like some kind of black magic.
Sanki siyah bir makine gibi. Hep arabalarla uğraşır.
Hey, genius!
Hey! Hey zeki kafa!
Get your head out of your ass!
Getir şu kafanı da. Gel getir bakalım şu salak kafanı seni.
Fuck it, Paulie. You can't just sneak up on a guy like that.
Ay, yapma şunu Pauli.
Uh, I'm sorry, Ralphie.
Artık hep gizli gelmenden bıktım.
I'm just busting your balls.
Tamam, özür dilerim bak. Özür dilerim Ralph.
See, see you're still limping.
Ralph.
Guess we got two, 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 two cripples working here.
Sadece şaka şaka geçiyor.
<laughs>
Şakasına da dalga geçiyorum.
We ain't nothing alike. You got that, Ralph?
Arkadaşlar ben buraya geçiyorum.
I don't know what Ralph's trying to pull, giving us this motor. I want to show you something about the good life, and you're driving something my ma could have bought twenty
Şimdi yerimiz nerede? Uzak ama yine değil.
years ago. If I know Ralph, he probably got it taken out of our yard.
Yeah, the car's fine.
Yalnız arkadaşlar araba çok küçük yanımda.
It's good to get a change from the cab.
You don't have to be nice about it. Stig's a Tin can.
So, was that whiskey back there in the truck?
O san
Yep. New supplier.
yeni yeni ticaretçi.
You guys deal in broad daylight?
Normally, nah. This was their first drop-off.
Sanırsam hayır.
And the cops know better than to come sniffing around our turf.
Polisler mafyalardan bile daha güçlü. Hatta güçlü mafyalardan bile daha güçlü.
Morello, guy whose cars you gonna torch, he's got more friends on the force than us.
Morello her arabaya sahip ve bizden daha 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 çevi daha az koruması olmasına rağmen bizden daha güçlü.
We're okay, as long as we're careful. An eye over our shoulder. Some of the Canadian whiskey that comes through, you want a bottle?
Ama dikkatli olalım. Adamları çok fazla. Adamları çok fazla olmasına rağmen bizi neredeyse alt edebilecek
Just ask. Keep some back for friends.
Ah, I'm no big drinker.
güçteler.
I used to tip back bathtub gin most days, but not so much now.
Ben çok içki içki içen biri değilim. Ama şu anlık biraz içmeye başladım.
That stuff's no good for you.
You don't have to go blind now, though. To us, you got a line on the good stuff.
But that's good of you. Thanks.
Senin için güzel.
Not just the booze we supply, Tom.
Teşekkür ederim.
It's the places we deliver to. The dames they got in these places. Best tables, best food, best skirt. Some way to live.
Right now, all I want to do is wreck the day of the bastards who wrecked mine.
Şimdi bu bugün o, bu benim arabamı, benim taksimi parçalayan şerefsizlerin
Sure, sure.
Besides, all this could get a guy in trouble.
kendi kendi yapacağı şeyi yapacağım. Ona yaptığı şeyi yapacağım.
Trouble says the guy is about to set fire to Morello's parking lot.
Bir problem sanki bir Morello'nun
<laughs>
I got you to protect me.
park, parkındaki arabaları patlatmak geliyor.
It'll go fine.
Well, if it don't go fine, try not to let them see your face. Either that, or you hit them so hard they don't remember it.
Yalnız bu araba niye bu kadar çok yavaş ya? Bu araba bayağı yavaş.
Getting onto Morello's turf now.
There's some kind of line between his streets and Salieri's streets.
Morello'nun barına geldik neredeyse.
Not really.
Burası ikisinin arasındaki yer değil mi?
There's always some give and some take. Though in general, we look after Little Italy, and his guys work North Park.
Çok değil. Bazen burada kavga, kargaşa falan çıktığı bile oluyor.
And more besides. You're walking on the wrong sidewalk, in the wrong part of town, you start getting a sense you need to be someplace else.
Hatta polisler bile buraları umursamıyor. Burada bir yürüsen herkes, yani neredeyse herkesin elinde silah ve seni öldürmeye çalışıyorlar.
You can feel it long before they start appearing on street corners to stare you down.
Sanki sadece seni öldürmek için geliyorlarmış gibi.
Okay, it's close by.
İşte, işte geldik. Evet, arabadan, arabamdan bize inelim bakalım.
Morello's goons smoke in the north front and leave their motors out back. They're some lazy bastards.
Hadi bakalım şu şerefsizlerin motorlarını çıkaralım da yana yana patlasınlar da gününü gör, gününü görsünler.
Put some gorilla on guard duty, but it's always some no-name schmuck. Come on, over here. You gotta sneak in and wreck the cars.
Hadi gel gizlice girelim, arabaları arabaları
Send a message.
Sure.
mahvedelim. Onlara bir merhaba diyelim.
Why are you coming with?
Sen kiminle geliyorsun buraya?
See if you get shot.
Buraya eğer seni görürlerse direkt senin kafanı kafana vururlar.
Okay, you go quiet.
Tamam, şimdi sessizce gideceğiz.
You know how to go quiet, right?
Nasıl sessizce gideceğini biliyor musun?
Yeah, like that. Yeah, these guys are big guys.
Evet, aynen biliyorum.
You'll get there someday. No one sees our heads. No one tries to.
Hiç kimse bizi görmüyor. Kalkabilirsin.
Şimdi,
Over this gate and up onto their roof.
şimdi, şimdi
I'll go keep their chump busy while you creep up and jump him from behind.
hemen
I'm real good at distracting.
hop atladık arkadaşlar.
The best thing.
Sen birka-, birkaç tane adam görüyor musun?
Plenty of guys in the city real pissed. Actually, be careful. As long as I get the money on time. Ah, he's good for it.
Evet.
Hey! What the hell you doing?
What do you mean, what am I doing?
I mean what I say. What the hell are you doing back there?
Who are you?
A guy who don't know what idiot told you to keep lookout here.
Ee, şuradan hemen adamı bağladık.
Deep things like that.
İşte böyle. Aynen öyle. Hallettin onu. Arabaları, arabaları patlat. Nasıl patlatacağız?
So let's get to these cars. Take your bat and start swinging.
Evet.
The look on these faces is gonna be priceless. No one's driving that again. Oh, crap.
Böyle. Allah.
Hey, get away from the car.
You messed with the wrong guy.
Knock him down, Tom!
Allah.
Got some kind of death wish?
Hmm? Can't run!
Just like that. Got it.
Allah. Ben bunları mafya işini çok yapıyordum.
Come on, Tom, quick. There's gonna be more of them.
Niye öyle ya?
Use a Molotov and let's see some flame.
Al bunu. Hop. Hop.
Love the smell of burning paintwork.
Aa, öleceğiz, öleceğiz. Aa, arkadaşlar ya. Of. O yakınına gitmemeliydim ya. Neyse devam edelim.
So let's get to these cars.
Arabaları parçala.
Take your bat and start swinging. You got your pick of that. No one's driving that again. Oh, crap.
Böyle. Hop böyle kıracağız. Allah.
Hey, get away from the car.
You messed with the
Knock him down, Tom!
Ya yeter ya.
Son of a...
Oo. Oo. Oo.
Come on, Tom, quick.
Oo.
There's gonna be more of them.
Hadi Tom.
Use a Molotov and let's see some flame.
Acele edelim. Molotof at da birazcık ortalık şekillensin.
And the next day, love your work.
Al bakayım. Tamam.
Love the smell of burning paintwork.
Ben işini çok beğendim.
Why not?
Aha. Arkadaşlar yine öleceğiz. Ölmedik çok şükür.
Whole block heard that.
We gotta go. We can take Dino's car.
How'd you know this is Dino's car?
Arkadaşlar bir dakika buradan.
I don't like you and you got a good car.
Aa, burada bir şey alamıyoruz.
I'm gonna know where you
Niye ya?
Reports of burning vehicles and
smash the window and
Bir,
gunfire in North Park.
we can take it.
birkaç tane araba yanıyor. Hemen olay bölgesine geliyorlar.
It's right here, Morello's place. Don't bring in the wrong people.
Hop. Dino'nun arabasını çek.
Old ways are the best ways. Straight through the gate.
Neler oluyor ya?
We gotta get out of here before the bull show. There's Drive!
Don't let him get away! Come back here, bastards!
Salieri'nin bar, bar, barına geri dön.
Oh, shit. We got cops.
So, uh, what do we do?
Hızlı sür ve polislerden kaç.
We lose them by driving real fast and getting clear of them.
Sounds good.
Right now they're pissed, but let's not get them real pissed.
Atla.
Okay, we lost them. Stay out of sight till they lose interest.
Az kaldı.
All officers, search is called off.
Evet. Polislerden kaçtık arkadaşlar.
We're good. Let's head back and see the boss.
I thought Salieri had cops on the books.
Some street cops, sure. But Morello's got the chief in his pocket.
Arkadaşlar konuya gitmiyor. Bazı bazı sokak polisleri bazen hiçbir işe bulaşmıyormuş.
How'd it feel?
Hatta ellerini sürmüyor.
Feel good?
Sen kendini nasıl hissediyorsun?
How'd what feel?
İyi mi hissediyorsun?
Taking out the guy.
Nasıl yani? O adamı indirmek, Dino'nun arabası sana iyi geldi mi?
Taking Dino's car. Feel good?
Yeah, I guess it did.
Yani yaptık yani.
No time like the first time, Tom.
Oh.
Drive careful.
Bu ilk defa yapışın değil, daha fazla yapacaksın Tommy.
We don't need the attention. No time like the first time, Tom. Don't get better.
En iyi olmana bile gerek yok.
Think it's for you? This life?
What's it to you?
Senin hayatın, seninki neydi?
Hey, I'm just asking questions.
Hey, ben sadece soru soruyorum.
I like asking questions.
Ben soru sormayı severim.
I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots.
Ben her gün sizin Sam'le bir motor aldığınızı görüyorum.
Eh.
Motor parçaları aldığınızı görüyorum.
There's busy days, there's slow days. I've had more of an introduction.
Böyle birkaç tane e, meşgul olduğum günler var.
Drive careful. We don't need the attention.
Sen,
I've had more of an introduction than I ever got.
sen benden daha iyi olmaya başladın.
You never got to beat up Dino's pals and take his motor?
O adamın arabası, arabalarını indirip in, arabalarını indirip parçalamak çok zevkliydi.
Nah, slow enough cars to get noticed, I guess. When I got squeezed by the cops, knew never to squeal.
Yani ama biz polisleri üzerimize çektik.
And one day I found myself in a yacht behind a bar drawn with Vincenzo.
Bence artık dikkatli olmalıyız.
Ten years go by and I'm still there.
Şimdi kendine güzel bir kıyafet al.
Though, I got a suit now, and Vinny's an old bastard. <laughs> Well, what happened to the car I sent you out with?
Şimdi kendine güzel bir kıyafet almalısın adamın.
Dumped it. Well, why? It was a boiler.
İstediğin bir yere koy. Niye?
This one's better.
Bu, bu çok iyi bir araba.
A, a better car with a, a broken window?
En iyi araba mı? Ama bir cam, kır, camı kırık bir araba mı?
Especially I ain't never killed nobody.
He's still with you then?
Somehow, yeah.
Hala seninle mi? Aynen öyle, evet.
Hey, boss. It's done.
E, hey patron, art, bitti.
No trouble?
Yeah, nothing we couldn't handle, Mister Salieri.
Hiçbir problem yok değil mi? Siz, siz olmasaydınız ben bunu yapamazdım Bay Salieri.
Good, good. Sit down. You see Morello?
Nah.
Sorun,
But he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened.
birkaç tane adamlara haddini bildirdik.
He's not gonna be able to think straight for weeks.
Artık bir en azından Morello'ya bir bu diğer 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 konuda Morello'yla benim aramda.
See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman.
Ben bir iş adamıyım ve her şeyi yapabilecek güçteyim.
I do everything with this. Every decision I make, it's what's good for the business and my boys.
Benim her seçimim sizin hayatınızı değiştirecek. Ama Morello sadece bir acı kafalı.
But Morello is a hothead, and all that anger burns out the brain.
Sadece sadece sinirli, sadece kafalarında bir, bir laf söylense bile hemen
And when he gets mad, <laughs> he gets stupid.
You got nothing like that to worry about with Tommy here.
katile dönüşüyor.
He was aces the whole way, boss.
Artık sen, senin yanında Tommy olduğuna göre sana hiçbir şey yapamazlar.
I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar.
Benim birkaç tane işim var.
Maybe run some errands, make sure the bills get paid on time.
Birkaç tane e, birkaç tane işime yardımcı olabilir misiniz?
You up for that?
Oh, it'd be an honor, sir.
Bu büyük bir onurla olur efendim.
Good.
İyi iyi.
Good.
Şimdi Paul ile sen siz artık pa- iyi arkadaşsınız.
Now, Paulie and Sam have already vouched for you, but you need to understand we have a few rules around here, so you listen and listen good.
Birkaç tane kurallar var. Bunları dinleyeceksin ve iyi olacaksın.
First, no cursing on the premises.
İlk olarak bir, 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 bizi zaten bu mafyada
There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Second, we don't deal in the hard stuff.
iki, ikinci ikinci şey
I don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morello poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops.
son olarak e, polislerden uzak uzak durun.
We only have a few on the payroll. And if you cross the line, the rest will come after you.
Bu söylediklerimi anladıysanız, anladınız mı?
You understand?
Anladın mı?
Yes, Mister Salieri.
An, anladım Bay Salieri.
Then I'm gonna only ask you for one more thing, Tommy.
Sana bir şey, bir, bir soru soracağım Tommy.
I don't keep Paulie and Sam around just because they're strong.
Siz sanki Paul ile sen çok çok güçlü oldunuz.
A lot of guys out there bigger and tougher than these.
Artık beraber iş yapacaksınız.
And I don't keep Frank on the payroll because he's smart.
Frank de size para, paranızı ödeyecek.
Though he is an artist with the numbers. All these guys in this room,
Bu bütün bütün kişiler, bu odadaki bütün kişiler gerçek şeyin ne olduğunu ne olduklarını, benim gerçek şeyin ne olduklarını biliyorlar.
they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy?
Şimdi benim ne demek istediğimi anladın mı Tommy?
They're loyal.
Onlar çok hiç onurları yok.
That's right. And you stay straight with me, you're gonna be living the high life, Tom.
Çok doğru.
But you abuse my trust.
Bana bana güvenebilirsin.
Don Salieri.
Don Salieri.
You won't ever need to worry about me.
İstediğiniz zaman bana, bana ihtiyacınız olabilir. İstediğiniz zaman bana söyleyin.
Okay, then.
A- tamam o zaman.
Welcome to the family.
Aileye hoş geldin.
Excellent. Now I'm starving.
Çok harika. Hadi o zaman Luigi, hadi yiyelim.
Luigi, let's eat.
Welcome.
Hoş geldin.
A barman Luigi is not much of a cook.
Lu- Luigi yine güzel bir yemek yap- yapacak değil mi?
But his daughter Sarah, Maron.
Onun kızı Sarah. Ve arkadaşlar son bölümde bu kadardı. Yarın dördüncü bölüm gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.